Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Undertale Mobile'in nasıl yüklendiğini göstereceğim. Tablete veya telefona. Ya indirmesi çok kolay. Şimdi Happy Mod nerede ya? Ha, buradayım. Bu, şimdi arkadaşlar buradaki Happy Mod'a giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya on Undertale yazıyorsunuz. Undertale yazıyorsunuz. Şimdi buradakine basıyorsunuz. Buradaki buradaki basıyorsunuz. Ben zaten bunu yüklemiştim. Burada yükleme tuşu olacak. Buna basacaksınız, sonra yüklenecek. Sonra buradaki indirilenlere gireceksiniz. Buna bastık. Ve burada indirilenlerde şey var. Bunu kur, bunu kur tuşuna basacaksınız. Buraya basacaksınız. Sonra da oraya yüklenecek. Hatta göstereyim. Bakın bende yüklendi işte Undertale. Bu kadardı video. Görüşürüz. Hatta hatta bunda hatta bunda gamepad yüklemenize gerek yok. Normal tuş, tuşları direkt var. Bakın. Ya gamepad'i yüklemenize gerek yok. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Başka videolarda Undertale oynarız. Görüşürüz.